Şimdi tekrar geri dönelim. Anlıyoruz ki burada Hakan Fidan, Süleyman Soylu rakiplerdi. Özellikle tabii ki Bilal Erdoğan o zamanlar konuşulmuyordu. O zaman konuşulan Selçuk Bayraktar'dı. Selçuk Bayraktar'a karşı rakiplerdi. Bunların diskalifiye edilmesi gerekiyordu. Çünkü projede bunların yer almaması gerekiyordu. Recep Tayyip Erdoğan en başından itibaren güvenmediği için ben buraya ya damadımı getiririm ya oğlumu getiririm düşüncesindeydi. Kavga da buradan başladı. Şimdi tekrar biraz daha geri dönelim. Bakın, bu kavga belki de esas itibariyle Hakan Fidan'ın MİT müsteşarlığından alınmasıyla başladı. Akabinde dosyalar saçılmaya başladı. Gördük şimdi. Şimdi en son tabii ne dosyası var? Hakan Fidan'ın diploması dosyası var. Bu da enteresan bir nokta.